Ablam aklını kaybetmişti. Zamanla insanlardan uzaklaştı. Evimizin çatı katında bir odaya yerleşti. 10 seneye yakın orada kaldı. Aklı gitmesine rağmen temizliğine çok önem veriyor, arka arkaya namaz kılıyordu. Bir gece ben uykudayken odamın kapısı açıldı ve ablam içeri girdi. 10 senedir eve inip çıkmayan ablama ne oldu diye sordum. O, gece rüyamda birisi bana selam verdi ve Allahu Teala baban İsmail'i deden Seleme bin Küheyle'ye bağışladı. Seni de baban İsmail'e bağışladı. Eğer dilersen senin için dua ederim. Hastalığın şifa bulur. Dilersen sabredersin ve cenneti kazanırsın. Ebu Bekir ve Ömer senin için şefaat isteyecekler. Çünkü baban ve deden onları çok severlerdi dedi. Ben bu sözlerden sonra adama şöyle dedim. Demek bu iki şeyden birini tercih etmem gerekiyor. Bulunduğum hale dayanabilirsem cenneti kazanacağım. Ne güzel. Ama Allah'ın rahmeti geniştir. Dilerse her iki şeyi de gerçekleştirir. Adam bana şöyle dedi. Allah sana her iki imkanı da bahşediyor. O senin baban ve dedenden razı oldu. Haydi kalk ve aşağı in. Artık hasta değilsin. Ben de aşağı indim. Evet arkadaşlar, şimdi diğerine geçiyoruz. Bu da başka bir kadın sahabe olan Emetul Celil binti Amr el-Adeviyye. Sürekli ibadet etmesi nedeniyle çok zayıflamıştı. Tasavvufi görüşlerine o dönemde önem verilen bir hanımdı. Bir gün veli kul ve velayet konularında tartışan bir grup görüşünü öğrenmek üzere onun yanına gelmişti. O şöyle cevap verdi. Velinin yaşadığını anlar, dünya ile eğlenmediğini anlardır. Onun dünyaya ihtiyacı yoktur. Başka bir rivayete göre ise veli olan zatın her anı dünyadan uzaktır ve hak ile meşguldür. O dünya ile bir an bile birlikte olmaz. Çünkü onun kalbi haktan bir an için bile uzak olmaz. Size kim irfan sahibi Allah'ın gayri ile meşgul olur derse böyleleri yanılmıştır, yalancıdır. Diğer kadın sahabeye geliyoruz. Gandake Hatun, Basra'da yaşayan saliha bir hanım olarak bilinir.
<coughs> Gecelerin namaz kılarak ihya eden bu hanımın hep şöyle dua ettiği nakledilir. Allah'ın emirlerine hiçbir zaman isyan etmeyen ve aldığı emri harfiyen yerine getiren, son derece şiddetli ve sert olan görevli meleklerden Allah'a sığınırım. Bu dua içerik olarak şu ayetlerle uyuşmaktadır. Ey inananlar! Kendinizi ve çoluk çocuğunuzu cehennem ateşinden koruyun. Onun yakıtı insanlar ve taşlardır. Görevlileri Allah'ın kendilerine verdiği emirlere baş kaldırmayan, kendilerine buyuranları yerine getiren haşin meleklerdir. Diğer kadın sahabeye geçiyoruz şimdi de. Habibe el-Adeviyye, Basra zahid ve abidelerinden biridir. Onun yatsıyı kıldıktan sonra şöyle dua ettiği nakledilir. İlahi, yıldızlar battı, gözler uyudu. Krallar kapılarını kapattı. Senin kapın ise açık. Her sevgili sevdiği ile baş başa. Ben de senin huzurundayım. Seher vakti gelince de şöyle derdi. Ey Allah'ım, işte gece döndü, gün doğacak. Keşke gece ibadetimin tarafından kabul edildiğini bilsem de sevinsem. Diğer kadın sahabeye geçiyoruz şimdi de. O da Hakime el-Mekkiye. Mekke abidelerinden biridir. Saliha bir kadın olarak bilinir. Bu konuda Seleme bin Halid'den gelen bir rivayet şöyledir. Beni Mahzum içinde Hakime adlı saliha bir kadın yaşıyordu. Bu kadın Kabe'nin kapısını açık görünce yavrusu ölmüş ceylanlar gibi ağlar ve bayılırdı. Zaruri hallerin dışında dışarı çıkmaz, mescitten ayrılmazdı. Bir gün Kabe'nin kapısı yine açılmıştı. Hakime ise bazı gereksinimleri için dışarı çıkmış ve henüz gelmemişti. Mescide geldiğinde komşusu olan kadın, "Hakime, bugün Rabbinin evi açıldı. Ah, hacca gelenlerin nasıl bölük bölük tavaf ettiklerini bir görseydin. Kapı açıktı. Herkes Allahu Teala'dan rahmet bekleyerek ibadet ediyordu. Bir gelseydin. Ne yazık ki kaçırdın," dedi. Hakime birden bir çığlık attı ve olduğu yere yığılarak ruhunu teslim etti. Şimdi diğer kadın sahabeye geçiyoruz arkadaşlar. O da Hasene el-Abide. Basra abidelerinden biridir. Dünya nimetlerini terk eden Hasene, kendini ibadete veren, gündüzünü oruçla, gecesini namazla ihya eden bir hanımdı. Evinde hiçbir şey bulundurmaz, suya ihtiyacı olunca nehre gider, avucuyla su alıp içerdi.
Kendisine evlenmesini tavsiye edenlere şöyle diyordu: Bana hiçbir dünya işine bulaşmamış, zahit bir adam bulursanız kabul ederim. Ama böyle birini bulacağımı sanmıyorum. Vallahi içimden dünyaya tapınmak ve dünya erkekleriyle nimetlenmek gelmiyor. Eğer ağlayan ve beni de ağlatan, oruç tutan ve bana da tavsiye eden, sadaka veren ve beni de teşvik eden birini bulursanız ne âlâ. Huneyde'ye geçtik şimdi de. Huneyde Bedevi abidelerinden biridir. Evli ve çocuk sahibi hanımlar arasında örnek verilir. Gecenin üçte birini namazla geçirir. Sonra çocuklarını, eşini ve ev halkını uyandırarak kalkın, abdest alın ve namaz kılın derdi. Diğer kadın sahabe olan Menfuse'ye geçiyoruz. O da zahide ve abidelerden biridir. Ağlamaktan hiç bıkmamıştır. Bu konuda şöyle der: Vallahi gözlerimden kan gelinceye kadar ağlarım. Kan gelirse kan ağlarım. Kim ağlamaya güç yettiremezse, nefsinden şüphe etmezse, baki olan ona rahmet etmez. Böyle dedikten sonra tekrar ağlamaya başladığı ve şöyle dediği nakledilir: Ey Allah'ım! Sen senin sevgine susamışları biliyorsun. Ben dünya bereketine ilgimi kestim ve onu gözümde ebediyen küçülttüm, dedi. Yeni bir evladı olduğu vakit çocuğunun başını kucağına alıp şöyle dediği de rivayet edilir: Vallahi senin benden önce ölmen, benim de senin üzerine sabretmem, bence arkamda kalmandan hayırlıdır. Ve her ne kadar senden ayrılmak bir hasretse, bunda bile hakkımda bir hayır ve fazilettir, dedi. Diğer kadın sahabe olan Miskine et-Tavafiye'ye geçiyoruz. Sürekli zikir halkalarına katıldığı ve dindar bir hanım olduğu bilinir. Vefat ettikten sonra onu rüyalarında cennette gördüğünü söyleyenler olmuştur. Bu mertebeye nasıl ulaştığı sorulduğunda şöyle cevap verirdi: Emri bil marufta, sebatkar ve sabırlı olmakla, zikir halkalarını hiç kaçırmamakla, dedi. Münibe el-Basriye, Basra abidelerinden biridir. Çok ibadet etmesiyle tanınıyordu.
Bu kadın sahabemiz hakkında çok fazla bilgi yok maalesef. Diğer kadın sahabemize geçiyoruz. Münife binti Ebi Tarık. Bahreyn'de yaşadığı bilinen bu hanım gece olduğunda şöyle derdi. Haydi ey nefis kalk. Mümin için sevinç vakti geldi. Uzun geniş cübbesini giyer, sabaha kadar bir hurma fidanı gibi dimdik namaz kılardı. Sabahleyin güneş yükseldikten sonra yine namaz kılmaya başlar, ikindiye kadar devam ederdi. İkindiyi kıldıktan sonra hafifçe uyurdu. Onun adeti böyleydi. Bazıları geceleyin uyusan vücudun daha rahat eder. Niçin böyle uyuyorsun diye çıkıştıklarında hayır, vallahi dünyada olduğum müddetçe gece karanlığında uyumam derdi. Onun sabah akşam ağlaya ağlaya şu ayeti okuduğu da rivayet edilir. Size Allah'ın ayetleri okunurken üstelik Allah Resulü de aranızdayken nasıl inkara saparsınız? Her kim Allah'a dayanırsa kesinlikle doğru yola iletilmiştir, dedi. Ayrıca Münife'nin 40 senesini geceleri ibadetle ihya ederek geçirdiği de bilinir. Diğer kadın